Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yeniden yepyeni bir ee, Legend Online videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir haftadır video gelmiyor. Boktan internetle uğraşıyorum arkadaşlar. Allah bunu yani çekmiyor arkadaşlar. Böyle bak, şu an webcam kasıyor arkadaşlar. Biraz kasıyor olabilir, bakayım. Biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Özür dilerim. Delirtti beni. Sabahtan beri ben video çekeceğim. Ee, Nirvana Tanrısı çekeceğim bu arada arkadaşlar. Bu hesapta Thor çıkardı bedava. Nirvana Tanrısı çekerek yaklaştırır yani. Bunun bu niye geldi anlamıyorum. Allah bunun belasını versin. Neyse. Sabah sabah bela almayalım. Bir bozmayalım. Çık, iptal et. Çık gel, büyüt. Şimdi <clears throat> neydi? Thor çıkarttığımız hesapta yani Nirvana Tanrısı oynuyorum. Thor, Thor içerir. Yani oynayalım. Bu arada arkadaşlar e, kandilin mübarek olsun bu şey e, Miraç kandiliniz. Hepinize Allah'tan şifalar, şey hayır diliyorum. Depremdeki bu arada arkadaşlar depremdeki e, şeylere hepsine bir hepinize bir şey hepsine bir Allah'tan şifa diliyorum bu arada. Onu geçelim şimdi, oyunumuza geçelim arkadaşlar. Öyle normal açalım şimdi. İnşallah webcam'de kasma falan yoktur. Bakalım şöyle. Az bir şey olacak ya. Yapacak bir şey yok abi. Ben elimden gelen bir şey yok. İnternet çok şey yani, dandik yani biliyorsunuz. Böyle başlayayım arkadaşlar şöyle sizlerin karşısında. Alo, başla. Ya bu arada arkadaşlar bu, bu arada yetmiş abone olalım. yetmiş abone. yetmiş abone için destek. Bu arada webcam çok karanlık gözüküyor. Onu yapacak bir şeyim yok ya. Bu kadar oluyor yani elimden gelen. Işık ışık da yapamıyorum. Şöyle öyle zaten sinirlendim yine bu arada arkadaşlar. Beni şey yaptılar. Yok var yok var batarya. İçinde şu telefon batarya alacağım. Bak buna. Bunu, bunu yaptırıyorum. <laughs> Çalışıyor aslında. Şöyle bir bak göstereyim şöyle dur. Şöyle geliyor bak. <laughs> İşte. Benim mini telefonum nerede? Mini dur, başlayacağım şimdi videoya dur. Aa, benim mini telefon burada. Telefonu bilen bilir, elli sekiz altmış. Nasıl? Nostaljik mi? Yerden buldum he. Yerden buldum bu telefonu arkadaşlar. Android iki nokta üç nokta altı var içinde. Baktım yani. Neyse arkadaşlar ya, boş boş yaptım, devam ediyorum. Hadi bakalım. Aldığım hesap yani Thor çıkarttığımdan beri çok fena vuruyor. İyi yani şey de Kralı Deste turuncu yaptım. Şimdi yavaş yavaş izleyelim bakalım. Neler yapıyor hesap. Şöyle. Biraz boş yapmayı severim. Bu arada arkadaşlar hangi korku oyunu gelmeyi çekmeyi düşünüyorum. Five Nights at Freddy's diye bir oyun varmış arkadaşlar. Onu çekmeyi düşünüyorum. Aşa- aşağıda yorumlarda yazar mısınız? Five Nights at Freddy's çekeyim mi? Aşağıda yorumlarda yazın.
Yani. Kabusunu geçemiyorum arkadaşlar, denedim ya. Normale bile zorlanıyorum. Yani. Hadi bakalım. Okul var. Şöyle kasırga attık ve öldürdük arkadaşlar. Sesim iyi geliyordur inşallah. Şöyle bir mikrofonu şöyle yapayım. Şöyle tam reklama karşı gelmesin şöyle. Final Freddy's çekmemi istiyorsanız da aşağıda yorumlara yazın. Bir de yetmiş abone olalım ve bu videoya iki yüz elli izlenme ve on like gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım Thor'a bismillah diyelim bakalım. Hadi bakalım. Yani ben Thor kullandım zaten. iki yıldız da yaptım Thor'a. Bu arada iki yıldız yaptım Thor arkadaşlar. Yani, yani delir. Şunu vur. Şöyle yap. Oğlum vuruyor ya. Abi vuruyor ya. Abi Thor vuruyor ya. Thor şimdi yani. Geliyor yedi yüz K. Kaç K vuracağız? Hadi bakalım. Abi kritik girmedi ya. Kritik girmedi ya. Lan üç yüz K ne ya? Thor yakışır mı ya bu vuruşlar? Şu Max'ı da atalım bari. Atarsak yuh derim yani. Attırmadım. Attırdı. dört yüz K'da buradan vurduk. Ya bir saldırı az. O yüzden öyle vuruyor. Yoksa hesap öyle vurmaz biliyorsunuz. <laughs> İdolümsün. Like, like at kankam. Aşağı kaydır. Like at. Abone ol. Bildirimleri tüm yap. Like at. Şöyle yan basayım. Max geliyor. Şöyle. yirmi K ne lan? yirmi K nedir be kardeşim? yüz K mı? yüz K şaka yapacak <laughs> yine delirecektim ya. <laughs> Neyse boşver. Uzun zamandır video gelmiyor, lanet olsun benim yiyip aksaklıklarım çıkıyor. Çok bu aralar, bu hafta ben biraz sinirlendim ya bazı kişilere, o yüzden anlatmak istemiyorum yani. Bu hafta çok sinirlendim ben ya. Abi iki yüz K ne ya? Vuracaksın bir bir milyon. yüz K bak, kritik at, kritik at artık. Ne olur kritik at kardeşim. Ya kritik atmıyor bu vuruş. Ben neden acaba ya? Ben mi yanlış vuruyorum? yedi yüz K atıyor bununla bu.
He? altı yüz K. Bir daha saldırı az ya. yetmiş seksen K saldırı lazım. Bizdekine bakalım. Saldırı elli K. Olmaz yani. Hesapta eksikler de var mı? Ama Fashion çok güzel. Şu kanadı çok beğeniyorum ya. Yeni aldım ya. Ne ne falan hep yani hiç. Bakıyoruz işte öyle şeyler. Şöyle devam edelim. Böyle arkadaşlar şey videosu çekeceğim. Şey videosu çekmeyi düşünüyorum. Legend kesin gelecek ya, onu şey yapmaya gerek yok zaten. Ee, şey videosu çekmeyi düşünüyorum. Neydi ya abi kafamda. E, Final Fantasy söylemiştin ya. beş yüz kere söylemeye gerek yok Yusuf. Ben de kafayı yedim iyice arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Final Fantasy çekeceğim aynen. Ama çok korkunç diyorlar. Bakacağız arkadaşlar. Yani İnşallah korkmayız. İz-, bu arada altta yorumlara yazın hangi oyunu istiyorsanız. Ve Final Fantasy korku oyunu istiyor musunuz? Altta yorumlara yazabilirsiniz. Five Nights Freddy olacak yani. Freddy oyunu. Hmm. Editçi arıyorum kendime arkadaşlar bu arada. Edit yapmamı isteyen, yani benim editçim olmak isteyen aşağı yorumlara yazsın. O aranızdan bir tanesini seçeceğim. Orada Discord, Discord'uma da gelin. Discord linkini de koyacağım aşağı linke. Yani her şey olabilir. İmparator da olabiliriz. Sizlerle imparatorluk. İmparatorluğumuz yetmiş aboneye doğru ilerlesin arkadaşlar. yetmiş abone bize değer kadar. altmış üç aboneyiz şu an. Yani max atalım. Bak, Max'la mesela bunun dört canını ne kadarını indirebileceğiz bakalım. Maşallah çok indirdik ya.
Maşallah çok indirdik ya.
Vuruyor bu. Dikkat etmemiz lazım buna ya. Bu sağlam ya. Dur. Ciddi oynayalım abi. Evet, o vuruş yaptı. Şunu geldi. Şöyle yapalım. Oo. Kritik gir. Allah'ım ya, kritik girmiyor ya. Şu her vuruş kritik giriyor, şu vuruş kritik girmiyor ya. Bu girecek kritik. Bu da girmedi. Oha. Bu girecek kritik. Hakaret. Bu da girmedi. Hakaret ediyoruz arkadaşlar. Ama abi yine Thor çıkarttık. Daha, daha var ya yüz kırk K ve Thor yani güçsüz yani daha. Şey yap, yapmadım yani. Bir turuncu yaptım şeyini. Elindeki şeyini. Bir tane turuncum var. Yani öyle. Sağlam ya. Bu, bu sağlam abi. Baksana canı inmiyor. Nasıl sürekli kalkan açacağım abi. Açabiliyorum ya kalkan.
Açabiliyorum ya kalkan.
Marksman'e kalkan.
Ha, koruma sekiz oldu bu arada. Ha. Koruma sekiz yaptım arkadaşlar. Koruma da yedi idi, sekiz oldu. Ya ben buna savaş ruhu mu taktım acaba ya? Öf. O yüzden mi? Yo. Abi üç yüz K ne? Kurban olayım. He? Sonunda ya. Thor dedik. Güzel vurur dedik. Yanılttı bizi be. Kızmaya başlıyorum Thor. Kızıyorum yani. Bakayım kasla var mı? Kızıyorum. Kaç oluyor, yapacak bir şey yok abi ya. Yapacak bir şey yok yani, dur. Thor'u göstereyim size şöyle. üç tane max aldım arkadaşlar. Şöyle dördüncü şu max almayı istiyorum. Vurursan çok iyi olur. Yani çok bu birim için. Ağzına vururum yani adamın direkt. Şu max'ı şunun yerine alabilirsem çok iyi olur. Hepsine vuruyor çünkü bütün düşmana, tüm düşmanlara vuruyor o max. Şunu unutup şunu alacaksın işte de. Unutamıyorsun, iki yüz elmas istiyor. yüz yirmi iki K. Şöyle daha bak, daha yarıda bile değil yani. Şöyle turuncusu var bir tane. Şöyle yaptım bir şeyler. Hani devam edelim. Bir tane Amazon'la hesabım var. O da Proton olacak herhalde. beş yüz tane oldu bile şey yıldız tozu. Onda da Proton yapacağım. altmış altı level. Yani çok hesap var. İmparatorum ben oğlum. Boşuna imparator demiyorum kendime. Şöyle vurduk. yetmiş aboneye ve on, on like atalım. iki yüz elli görüntülenme istiyorum bu video. iki yüz elli olsun. Like'ımız da dört olmasın. on olsun. Ne olur. Kırmayın beni. Bir gelin gibi beni kırmazsınız inşallah. Döngüden çıkmamız lazım yani. Döngüden çıkmamız, yorumlara da bastırın. Az yorum yapmayın. Bir, bir yorumu üç yorum yapın yani. Bir yorum da yapmayın. Yorum olsun diye yazın yani. Bir yorumunuz çok olsun. Ben okuyayım yani. Okumayı seviyorum yorumları. Hepsini okur teker teker kalp de atarım. Sıkıntı olmaz yani benim için. Biraz kar-, karanlık bir webcam ama onu ayarlayacağım abi. Yapacak bir şey yok. Işık alacağım bir tane yani. Şuraya. Şöyle.
Güzel. I like etufer evila eturfa. Ya bu arada benim yayınım telif yemiş ya. Şey yayınım. İmparatorluk Yükseliş yayınım telif yemiş. Çok sinirlendim. O yayın değil izlenmişti. Gel bakalım şimdi sen. Göreceğiz kim kimi yiyor. Allah'ın belası gel. Bunun canı gidiyor bu arada biraz. O bu şey, şeyler gibi değil. Ama vuruyor bu da ya. Bak şimdi yirmi K iniyor. I like etufer evilay. Bunu da artık şey vuracaksın, ben bilmem. Abi ne oluyor lan? Kendine gel oyun. Heh. Yine kritik vurmadı. Küfür et böyle vuruşa ya. Aa, bu da vurmadı. Maşallah. Vuruş da vuramadık. Aa, arada webcam gidiyor arkadaşlar, aynen. Gidip gelebilir. Delirdi çünkü yine ya. Yine webcam gitti ya. Gitti geliyor ya. Var bu internet öldüreceğim. Yemin ediyorum yine kırılacak bugün ya. Neyse. Videoda böyle şeyler konuşuyoruz. Sevinirim biraz arkadaşlar. Yine az önce webcam hata verdi ya. Güzel can, güzel can.
Güzel can, güzel can.
Elif O M, I'm love, and I got to are you, where are you, Teen to the bay, I see the life in I life. Biraz şarkı söyleyeyim arkadaşlar. To fair, a be life. Yok, bunu da açmayacağım perimere, diğerini de açacağım. Ama bu da indirir ya. Tezo pinni. Aa, o yüz K vurdum. Aa, yüz K. yüz K. Dedik ya. <laughs> yüz K. Hmm, Something the diamond. Şey, title diamond. I like you, three two C, I choose to be lazy. Zero four, F four, and eternity the same. Are you into the way? Into the way, and to where are you? N M C D to the way, are you divided? I nine, a two fair, a V light. Surfant in I nine, a Tufer Evilay. Ya bassana şu canı kardeşim ya. Sana basıyoruz. Bir şey yaramaz. Max. Hadi Max atma. Yiyorsa atma. Hadi. Atmayacak kritik. Ben biliyorum abi. Bu, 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 bu bir sıkıntı var ya. Artık atmıyor kritik. Ya bu da atmadı. Subhanallah diyorum ya. Abi altmış K ne ya, yürüdü. Ya hepsinden çok vurdu şu vuruş ya. Ben ne yapmam lazım? Şöyle yapmam lazım. Yoksa öleceğim. Etufer evilay. Etufer ayna. Etufer. Ha bu arada benim dokuz milyonluk hesap çok güçlendi arkadaşlar. bir milyon saldırı yaptım arkadaşlar. bir milyon. Çok iyi. Onun videosunu da istiyorsanız onda güzel bir ne videosu çekilir ki onda da gerçi. Ne var ki onda ya? Ne çekeceğim ben onda? O da var. Düşünüyorum. Legend videoları güzel oluyor ama imparatoruz çünkü Legend değil. Bu oyunun imparatoruyuz biz. Diğer oyunların değil. Diğer oyunları çekerim ama normalde bu oyunun imparatoruyuz arkadaşlar. Ona göre yani. Neyse çok konuştum. Yani şöyle Nirvana tanrısının ağzına tükürdük arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, aşağıda hangi oyunu oynadığımı yazabilirsin. Discord adresimi aşağıya koyacağım. Ee, Discord adresimi aşağıya koyacağım. Bana Five Nights at Freddy's'in nasıl bir oyun olduğunu aşağı yorumlara yazın. Aya-, yorumları doldurun arkadaşlar. İstediğiniz, yani bir, bir gelen yorum atan kişi bir tane atmasın. üç dört tane atsın ki öne çıksın. İzlenmemiz öne çıksın. Yani belki öyle öne çıkar, bilmiyorum fazla yani şey yapmam yani. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, bay bay. Hoşça kalın.